Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühen nasu inna halaknakum min zekerin ve unsa ve cealnakum şu'uben ve kabaile lita'arafu. İnne ekremekum indallahi etkakum. İnnallaha alimun habir. Sadakallahul azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teala aleyhi ve sellem ekmelul müminine imanen ahsenuhum hulukan ve khiyarukum khiyarukum linisaihim. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem kardeşlerim, bugünkü sohbetimizde inşallah sizlere insanlığın yaratılmasından itibaren Cenab-ı Hakk'ın muhatap aldığı insan hakkında, dolayısıyla insanın iki unsuru hakkında kadın erkek ne ifade ediyor? Bunu kısaca anlatmaya çalışacağız ve dinimiz İslam kadına nasıl bakar? Dinimiz İslam kadın erkek münasebetinde neyin esas olacağını bizlere nasıl ifade ediyor? Bunu anlatmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak bizlere anlatma feraseti ihsan eylesin ve yapacağımız konuşmadan, sohbetten de istifade edebilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Okuduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak buyuruyor ki: Ya eyyühen nasu, ey insanlar, inna halaknakum, muhakkak gibi sizi yarattık. Neden? Min zekerin ve unsa, bir erkek ve kadından yarattık. Ve cealnakum şuuben ve kabaile lite'arafu, sizi yeryüzünde çeşitli kabilelere, oymaklara ayırdık ki aralarınızda münasebet kurasınız, sosyal ilişkiler kurasınız diye. İnne ekramekum indallahi etkakum. Sizin en kıymetliniz, en değerliniz Allah katında, yani Allah katında sizin en kıymetliniz kimdir?
Allah'tan en çok sakınanınızdır. Yani yaşantısını Allah'ın iradesine göre, Allah'ın rızasına göre tanzim edeninizdir. İnnallaha alimun habir. Allah yaptıklarınızdan mutlaka haberdardır ve her yaptığınızı da bilmektedir. Buradan da anlaşılacağı gibi Cenab-ı Hak burada ayırt etmemiş. İnsana beraberce seslenmiş. İnne ekramekum indallahi etkakum. Sizin Allah katındaki değeriniz, yani erkek olsun, kadın olsun, kimdir? Allah'tan en çok sakınanınızdır. Hayatını Allah'ın iradesine, Allah'ın gönderdiği kitaba, Allah'ın gönderdiği peygambere göre düzenleyeninizdir. Yani birbirine üstünlük ne erkeklikte ne de kadınlıkta değil, ne zenginlikte ne fakirlikte değil. İşte falanca kabileden, falanca milletten, falanca işte nesilden değil. Neye göredir? Allah katındaki değeriniz Allah'a göre yaşantınızı nasıl tanzim ettiniz? Başka bir ayet-i kerimede buna işareten Cenab-ı Hak mesela يَوْمَ لَا يَنْفَعُ مَالٌ وَلَا بَنُونَ اِلَّا مَنْ اَتَى اللّٰهَ بِقَلْبٍ سَلِيمٍ. Kalbi selim. Kimindir bu kalbi selim? Erkek veya bayanın. Hangisi olursa olsun kalbi selimle gelmişse Allah katında değerlidir. Dolayısıyla bir ayrımcılık, bir üstünlük burada söz konusu değil. Diğer unsurlara nazaran. Dolayısıyla burada Cenab-ı Hakk'ın ifade ettiği mana bize şunu açıklıyor. Mesela فَاسْتَجَابَ لَهُمْ رَبُّهُمْ اَنِّي لَا أُضِيعُ عَمَلَ عَامِلٍ مِنْكُمْ مِنْ ذَكَرٍ اَوْ اُنْثَى. Burada da bunu görüyoruz. Cenab-ı Hak buyuruyor ki ben asla zayi etmem. Neyi? Bir iş yapanın yaptığı işi, yani amel yapanın amelini, bir iş yapanın işini zayi etmem. Karşılığını mutlaka veririm. Baktığımız zaman burada da bir ayrımcılık yok. Kim, kadın olsun, erkek olsun. Allah katında değerli bir iş yaptı ise onun karşılığını mutlaka veririm. Buradan hareketle muhterem kardeşlerim, Bu itibarla yani demek değildir ki kadınla erkek mutlak manada siret itibariyle de eşittir. Yani hepsinin farklı özellikleri vardır. Erkeğin farklı özellikleri vardır, kadının farklı özellikleri vardır. Mesela erkek daha güçlü yaratılmıştır. Tabiatı itibariyle, yapacağı işler itibariyle, çünkü dışarıya yönelik bir özelliği vardır. Güç gerektiren işleri erkek yapacaktır. Ama kadın da başka özellikleri vardır. Mesela evde terbiyeden, çocukların bakımından, merhamet bakımından. Mesela merhamet fedaileri diyebiliriz. Yani şefkat kahramanları diyebiliriz. Yani hiç kimse kadın gibi belki de erkekler şefkat ve merhamet bakımından güçlü yaratılmamıştır. Tabiatı itibariyle kadın daha merhametli, daha şefkatlidir. Dolayısıyla uzatmadan hepsinin farklı vazifeleri vardır. Vazife itibariyle hepsinin değeri Allah katında birdir. Dolayısıyla bir ayrımcılık, bir üstünlük burada söz konusu değildir. Yani görünürde, kemmiyette değildir aslında değer Allah katında. Keyfiyettedir. Yani Cenab-ı Hakk'ın yaratmış olduğu konumda kadın öyle bir iş yapar ki erkeği geçebilir. Erkek de bir iş yapar, güzel bir iş yapar, kadını geçebilir. Bunlar hayatta söz konusu olabilecek şeylerdir. Dolayısıyla birbirimizi yarışırcasına değerlendirmememiz gerekir. Yani kadınla erkeği günümüzde birbirine rakip olarak değil, özellikle eşler olarak yuvanın iki yönü, iki tarafı, bir elmanın iki yarısı gibi düşünmeliyiz. Çünkü erkek olmadan kadın, kadın olmadan erkek tek başına yuvayı idame ettiremez. Bir yuvanın meydana gelmesi için ikisine de ihtiyaç vardır. Dolayısıyla tamama ermesi için, bir bütün haline gelmesi için ikisine de ihtiyaç vardır. Dolayısıyla bunu bu şekilde değerlendirmek gerekir. Cenab-ı Hak sorumluluk emanetini, kulluk emanetini verirken ayrımcılık yapmamıştır. İnna aradna'l emanete ale's-semavati vel ardı vel cibali feebeyne en yahmilnaha ve eşfakna minha ve hameleha'l insan. İnsan aldı, yani mükellef varlık insandır. Dolayısıyla dinimiz İslam'ın insana bakışı bu şekildedir. Fakat günümüzde öyle telakkiler vardır ki işte kadın şöyledir, erkek böyledir gibi bazı değerlendirmelere girerek insanları kutuplaştırmaya çalışılmaktadır.
Mesela çalışma bakımından, iş bakımından nasıl bir anlatım içerisine girmemiz gerekir? Mesela evde kadın ne mana ifade ediyor? Çocukların terbiye edilmesi bakımından ne mana ifade ediyor? Az önce ifade ettik ya, erkek daima evin ihtiyaçlarını gidermek için dışarıya yönelik çalışacağı için güçlü yaratılmıştır. Fakat evde evi çekip çeviren kimdir? Annedir. Çocukları eğiten, çocukları bu manada çocuklara daha çok etki eden kimdir? Annedir. Günümüz dünyasında aslında buna da ihtiyaç vardır. Annelerin, yani kadınların daha rahat bir ortamda elbette ki çalışmalarına İslam engel koymaz. Fakat kadınların daha uygun işlerde, daha uygun bir ortamda çalışmalarına ihtiyaç vardır. Niye böyle söylüyoruz? Çünkü mesela kadının bir küçük çocuğunun olduğunu düşünün. Günümüzde ne yapıyoruz? Mesela kreşler var değil mi? Anneler çalıştığı için, ortamları müsait olmadığı için mesela diyelim ki öğretmenlik yapıyor, doktorluk yapıyor. Çok güzel. Fakat bunlara yeterli seviyede ortamların hazırlanması gerekir ki o çocukların da anne sevgisinden, anne şefkatinden mahrum olmadan büyümelerini sağlamamız gerekir. Kreş çözüm mü? Başkalarının bakması çözüm mü? Yok. Bunu mesela bu ilimle uğraşan insanların değerlendirmelerinden görüyoruz. Annenin yaptığını hiç kimse yapamaz. Dolayısıyla anne şefkatinden, anne sevgisinden mahrum bir çocuk yarım olarak büyüyor. Yani ileriki hayatında, daha sonraki eğitim hayatında olsun, iş hayatında olsun o yarımlığı devam ediyor. Dolayısıyla mesela anneleriyle beraber büyüyen çocuklar, baba anneleriyle büyüyen, işte büyükleriyle beraber bir aile ortamı içerisinde büyüyen çocukların ileriki hayatlarında, derslerinde daha başarılı oldukları, daha özgüven sahibi oldukları ortadadır. Bunu günümüz işte sosyoloji iliminde, psikoloji ilminde bu alanda çalışan insanlar bunu böyle değerlendiriyor ve deneylerinden, gözlemlerinden de bunun böyle olduğunu görmekteyiz.
Bunun dışında şöyle bir bakış açısı da var muhterem kardeşlerim. Mesela toplum işte çalışan çalışmayan, mesela çalışan kadın çalışmayan kadın gibi bir yargıya sahip şu anda. İşte soruyoruz, eşin çalışıyor mu? Ne yapıyor? Ev hanımı. Mesela annelik yapıyor. Ev hanımının çalışmadığını zannediyoruz. Halbuki ev hanımı belki de dışarıda olan hanımdan daha çok fazla çalışıyor. Hiçbir gün tatili yok. Hele evde çocukları varsa yemeğidir, çocukların bakımıdır, temizliğidir, evin temizliğidir, işte ütüsüdür, çamaşırıdır, neyse. Yani belki de hiçbir boş kalmıyor fakat bizim nezdimizde işsiz kadın. Dolayısıyla bu manada da mesela Peygamber Efendimizin hayatına baktığımız zaman son derece duyarlı davranıyordu eşlerine karşı, evdeki hanımlarına karşı. Onlara yük olmamak üzere bir hayat bina etmişti kendisine. Mesela rivayetlerde var, kendi söküğünü kendisi diker. Alma imkanı varsa kendi suyunu kendisi alır. Dolayısıyla dışarıda çalışan bizler eve gittiğimiz zaman da evdeki eşlerimize bu manada yardımcı olmalıyız ki evde çalışan anne belki de bu manada dışarıda çalışan, dışarıda iş gören insandan, kadınlardan daha çok çalışmaktadır. Fakat bir de hem dışarıda çalışıyor hem de evde gelip aynı işleri yapıyorsa bunun iki kat yükü var demektir. Onun için buna dikkat çektim. İş hayatının biraz düzenlenmesi gerekir. Eğer çalışacaksa kadın, ki çalışacak, çalışmasının zorunlu olduğu alanlar var mesela eğitim alanında, çocukların eğitimi noktasında, işte tıp alanında mutlaka çalışması gereken alanlar çok. Yani bunları sırasıyla burada sayacak değiliz. Fakat onlara göre bir düzenleme mutlaka yapılması gerekir. Onun için annelikten daha ağır bir iş belki de yoktur. Onun için annelerin ayağının altı öpülesidir demiş Peygamber Efendimiz. Cennet annelerin ayağının altındadır. Bunu böyle ifade ettikten sonra İslam erkekle kadının durumunu nasıl değerlendirir? Ayete baktığımız zaman Cenab-ı Hak buyuruyor ki hünne libasül lekum ve entüm libasül lehunne. Onlar sizin için bir elbise, siz de onlar için bir elbisesiniz. Bak hiç ayırt yok, ayırt etme yok. Dolayısıyla kadın erkek birbirlerini tamamlayıcılardır.
Bu her manada düşünülebilir. Maddi, manevi bütün ihtiyaçlarda birbirlerini tamamlayan iki unsur gibi birbirlerinin Cenab-ı Hakk'ın birbirlerini birini diğerine emanet ettiği nazarından bakar İslam. Özellikle Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mesela veda hutbesinde kadınları siz Allah'ın emaneti olarak aldınız buyuruyor. İşte kadının erkeği üzerinde hakkı vardır, erkeğin de kadının üzerinde hakkı vardır. Dinimiz tamamen buna eşitlik çerçevesinde bakar aslında. Fakat İlla ki eşit olmadıkları alan vardır, alanlar vardır. Mesela çalışma hayatında erkeğin yaptığını kadın yapamaz. Yani kadının yaptığını da erkeğin yapmadığı alanlar vardır. Dolayısıyla bunu böyle 2-2-4 edercesine, tam ortadan bölercesine değerlendirmekten ziyade hangisi hangi işi daha güzel yapıyor, hangisinin konumu nerede daha oturaklıdır, buna bakmak lazım. İslam bunu böyle değerlendirir. Ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem buyurmaktadır ki ekmelül müminine imanen. Müminlerin iman bakımından en kamili kimdir? Ahsenuhum hulukan. Ahlakı en güzel olanıdır. Ahlak ki muhterem kardeşlerim, İnsani ilişkilerimizde, evimizin içinde veya evimizin dışında, çocuklarımızla münasebetimizde, ailemizle münasebetimizde, komşularımızla münasebetimizde bizim Müslümanlık yani kalitemizi, mümin olma kalitemizi ortaya koyan durumdur. Ahlakımızdan insanlar memnunsa, daha doğrusu bizden memnuniyet ölçüsü ahlakımızla alakalıdır. Bizden birileri memnun değilse ahlakımızı sorgulamamız gerekir ki Peygamber Efendimiz ahsenuhum hulukan, ahlak bakımından en güzel olanınız, iman bakımından da en kamil olanınızdır. Ve devam ediyor ve hıyarukum, sizin en hayırlınız, Allah katında en iyiniz kimdir? Hıyarukum linisaihim. Hanımlarına, kadınlarına en hayırlı olanınızdır. Dolayısıyla bizler hanımlarımızın, eşlerimizin, işte kız çocuklarımızın haklarını görüp gözetmekle mükellefiz aynı zamanda muhterem kardeşlerim. Evet, Kur'an ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerine baktığımız zaman Kadının ve erkeğin konumunu hakkaniyet ölçüsünde değerlendirmeye tabi tuttuğunu görmekteyiz ki bize çağdaş bir takım telakkilerin işte sunmuş olduğu anlayışlara göre değil de durumumuzu tekrar iyice gözden geçirip Kur'an ve sünnet çerçevesinde hem ev hayatımızı hem aile hayatımızı hem de sosyal hayatımızı yeniden düzenlememiz gerekir. Küçük bir işaret olacaksa eğer, baktığımız zaman mesela işte bir takım medyanın, mesela medya görsel unsurların diyelim, görsel unsurların veya işte modern telakki dediğimiz Batı'dan özellikle de bize lanse edilen anlayışların çökme noktasına geldiğini, bunların tamamen aileyi bitirmeye matuf projeler olduğu açıkça ortadadır. Aile mefhumunu tamamen ortadan kaldırmak ve Müslümanların kurmuş olduğu, bu muhafaza etmiş olduğu bu düzeni tamamen bozmak ve onları o alandan çekip çevirmeye, çıkarmaya münhasıran yapılmış durumlardır. Dolayısıyla biz işte falanca modanın, falanca anlayışın, falanca telakkinin görüşüne değil, ailevi ilişkilerimizi, özellikle de kadın erkek ilişkilerini mesleki açıdan, iş açısından, işte evdeki konum açısından neye göre değerlendirmemiz gerekir? Kur'an ve sünnete göre yeniden değerlendirmemiz gerekir ki buna son derece ihtiyacımız var. Bizim de tabiri caizse tepemizden çatırdılar gelmeye başlıyor. Aileler yıkılıyor. Çoluk çocuk büyük küçük ilişkilerinde son derece kırılgan bir noktaya geldik. Yani anlayışlar neye göre, telakkiler neye göre? Bir idealsizlik, bir görmezlikten gelme almış başını gidiyor. Buna bir dur dememiz lazım. Bunun yolu da tekrar özümüze dönmekten, özümüzün en kıymetli değerleri olan da Kur'an ve sünnete dönmekten gelir. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.